Fenerbahçeli taraftarlar, iyi dinleyin. Çünkü Süper Lig'i sallayacak son dakika haberlerim var. Herkesin konuştuğu transfer artık resmi. Milan Skriniar Fenerbahçe'ye katılıyor ve evet, bugün İstanbul'a iniyor. Bu sadece bir imza daha değil, bu bir açıklama. Fenerbahçe işini ciddiye aldığını gösteriyor. Bir saniyeliğine geri saralım. Geçen sezonu takip ettiyseniz, Skriniar'ın P S G'den kiralık geldiği dönemde savunmamızın kilit ismi olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Yani, adam ister Inter Milan'da, ister P S G'de, isterse şimdi sarı lacivert giyerken olsun, Avrupa'nın en güvenilir stoperlerinden biri olarak ün saldı. Liderliği mi? Rakipsiz. Tecrübesi mi? Şampiyonluk getiren cinsten. Ve şimdi, hepsi kalıcı, resmi olarak açıklandı. Evraklar imzalandı ve K A P'a bildirildi. Peki ya taraftarlar? Ah, heyecanın gerçek olduğuna emin olabilirsiniz. Sosyal medya çalkalanıyor, sokaklar hazır ve sanırım İstanbul uzun zamandır böyle bir heyecan görmedi. Skriniar'ın gelişi sadece savunmadaki bir boşluğu doldurmakla kalmıyor. Bu, çıtayı yükseltmek, tonu belirlemek ve dışarıdaki her rakibe şunu söylemekle ilgili. Fenerbahçe hem içeride hem de Avrupa'da kupalar için geliyor. Bir dakika onun yolculuğundan bahsedelim. İtalya'da adını duyurmaktan, P S G'de dünyanın en iyileriyle mücadele etmekten ve şimdi Türkiye'de yeni bir meydan okumayı kucaklamaya kadar, Skriniar'ın kariyeri büyük anların ve daha da büyük müdahalelerin bir özeti gibi. Dünyanın en iyi forvetleriyle karşılaştı ve defalarca galip geldi. Şimdi savunmamızı yönetecek, örnek olacak ve her şampiyon takımın ihtiyacı olan o tavizsiz tarzı getirecek. Ve şunu düşünün, Fenerbahçe manşetlere çıkan transferlere yabancı değil. Daha geçen yıl, Archie Brown'u transfer etmek için A C Milan'ı geride bırakarak Avrupa'da ses getirmişlerdi. Ama bu mu? Bu Skriniar hamlesi, kulübün şimdiye kadarki en cesur açıklaması gibi hissettiriyor. Peki, sırada ne var? Skriniar şehirdeyken, Fenerbahçe'nin hedefleri çok yüksek. Taraftarlar kupa istiyor, kadro her zamankinden daha güçlü görünüyor ve tüm şehir yeni bir döneme hazır. Benim kadar heyecanlıysanız, abone ol butonuna basmayı, bildirimler için zili çalmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarda bana bildirin, bu sezon Skriniar'dan beklentileriniz neler? Bu, sonunda kupaları eve getirecek transfer mi? Takipte kalın, çünkü yolculuk daha yeni başlıyor. Fenerbahçe'ye hoş geldin, Milan Skriniar.